Kangal dişi. E, altı yedi yaşında dedin değil mi? altı yaşında mı?
Var. Altı altı buçuk.
Ha.
İlk yavrusu beş yaşında.
Hı.
İlk kızanında çekmişler.
Hı. Bir de boş boş orada havlayıp durmuyorlar ha. Bak bakınıyorlar sadece.
Yok. O kokuyu tam net alacak.
Hı.
E, görüntüyü görecek ondan sonra.
Hı.
Abi bizim bordo bereler
Yapar mı şöyle yanında şu, bak şuradan, şuradan çek. Şu kafa yapısının yanına falan gel bak. Gel. Gel bak. Şu şeyler bile babadan ha.
şu var mıydı abi?
Ha?
Şu
O ne ya?
Hmm.
Ya sanki hapsi oluşmuş gibi de. Çekiklik, burnu sakarlık.
Tam at kafa dedikleri şey bu olacak abi. Düz, ağız küt.
Buna, bunun kan, yani Kangal'la babasından tek farkını sana söyleyeyim mi? Tüy yapısı.
Bunun e, tek bu hayvan yeni yeni hani tüle biraz geç girdi bu. Tüyünü tam yapmadı da önümüz zaten kış. Bir iki, iki ay sonra bunun tüyü daha farklı olur.
Niye?
Bunun tek eksisi babasından, babası hayatta kuyruğu açmazdı.
Ha, öyle diyeceğim.
Yatarken, uyurken ne olursa olsun açmazdı ya. Bunun tek şeyi o.
Bence sakin, on numara köpekler yani. Yeri, yeri geldiğinde
Abi bizim
Façanın oğlu faça.
sert, yeri geldiğinde sakin.
burası misal mahalle içi. Hani bunlar her şeye havlayıp bilmeye mahalleye bir rahatsızlıklar yok.
Façanın oğlu faça. Uğur'un façası bunun babası.
Buraya bir köpek gelir, köpek geçer. O zaman havlıyor, o zaman aşırı tepki veriyor ama onun haricinde buradan poşeti uçmuş, kedi gitmiş.
Uğur Çağlar.
Her şeyi havlamıyorlar.
O öbür tarafa atlarsa sıkıntı olmaz değil mi? Askıda kalmaz.
Yok, onu ayarladım. Onun yeri zaten orada değil de dişi gittiği zaman onu bu tarafa alıyor. Ondan bunu bazen halatla yer değişti.
Gel dişiye bir bakak.
Köpek gelince kaçtı, mesafeyi açtı. Ondan sonra köpek yaklaşınca tekrar mesafeyi açtı. Orada bir su deposu vardı. Su deposunun oraya geçti kurt. Aynı it ite dikelir. Aynı o şekilde dikeldi bekledi. Ben şaşırdım, ne oluyor dedim. Köpek varana kadar döşü vurdu, aldı, oradan üç tane daha kurt çıktı. Söğüt ağaçların dibinden. Ondan sonra bir onu tutup sallıyor, bir onu sallıyor. Kurtlar da bunu sağdan soldan tiftikliyor. Öyle olunca dedim, dedim köpeği yiyecekler, koş dedim.
Pusuya düşürdüler onu. <laughs>
Arkasından biz koşuyoruz, biz bağırıp koşunca kurtlar bıraktı kaçtı. Bu tekrar arkasına gidiyor. İleride yine kavuştular. Bir ona bir ona, en sonunda biz baş edemedik, arkadaşları aradık. Dedim böyle böyle falan yerde kurtlar dedim köpeği yiyecek.
Bunu dedim gelin dedim buradan çıkarak. Onlar da sağ olsun geldi. En sonunda kurtlar böyle bir tepeye çıktı, orada dönüp duruyorlar. Köpek de bu şekilde kara yattı, artık nefese düştü. Orada iki saat kadar uğraştık. En sonunda vardık orada köpeği tuttuk getirdik. Getirirken de getiremiyor da. Çeke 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 tasmayı sıyıracak.
Şimdi, e, madem e, söz açılmışken Afşinli faça zaten bizim köpeklerin soyu dedik. E, ama bir de şeyi var bunun. E, hangi tarihteydi şey Sivas'ta e, güzellik yarışmasında gitti.
iki bin on sekiz. iki bin on sekiz.
iki bin on sekiz. Evet.
Misal oraya ben e, herkes iyi kötü ilgi gördü de. Şu köpek biraz ezginmiyordu.